Arkadaşlar selam.
Selam, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ma Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kedimize yeni bir oyuncak aldık.
Kedimize yeni oyuncak aldık.
Kediler bu oyuncağı çok seviyorlarmış. Biz de sipariş verdik. Nereden sipariş verdiğimizi soracaksanız reklam almadık.
Trendyol. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar bizim yeni bir kedi, yani yeni kedi sahiplendik. Kedimizin adı Mi.
Adı, adı ne? Mi Çitos.
Mi Çitos adı.
<laughs> İki isimli.
Göbek ismi Çitos. Şimdi çıkartıyorum. Ben daha büyük bekliyordum. Resimde daha büyük gözüküyor da böyle
Yo, böyle gözüküyordu bebeğim. Şimdi kedimiz biraz korkak bir kedi. Şu an perdenin arkasında bekliyor bizi. Şimdi kurup onu oyuncağın yanına alacağız.
bayağı şeymiş ya.
İstersen yerde kur bir tane.
Basit.
İstiyorsan orada kur.
Tamam.
Nerede kurmak istiyorsun?
Şunları alayım, yere geçelim. Bu pimpon topları gibiymiş bu ya.
Aynen.
Şimdi şöyle yapacağız. Şunları denk getirmeye çalışmamız gerekiyor. Şöyle mi olacak? Görün.
Şimdi biz biraz kurmak için ara verdik. E şunu da en üstüne koy bir tane. Bak şurada üç yeri var.
Şu. Şunlar mı diyeceğim de.
Hayır, şuradaki üç yeri.
Ha, tamam şöyle.
Tam.
Tamam.
Tamamdır.
Şimdi pimpon toplarımızı şöyle koyuyoruz.
<laughs>
Heh, şuradan girdi. Baya güzelmiş ya.
Aynen.
Ben de oynarım arada. <laughs>
Her kata bir top mu fazla mı?
Fazladan her kata aslında iki top yapmışlar.
Süper. Tamam.
Tamam şimdi.
Şimdi kedimizi perdenin arkasından çıkaralım.
Hadi bakalım. Nerede? Kızım. Gel bakalım buraya. Neredesin?
Aa, perdenin arkasında yok.
Aa. Nereye gitti acaba? Gel gel bak oyun var orada gel. İlk kokluyor. Korkma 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 kızım. Gel gel.
Kaçtı.
Kokluyor. Göz teması kuruyor. Diğer oyuncağı da yeni. Tırmanma şeyi.
Ne yapacağını şaşırdım. Şimdi korktuğu için kedimizi yanına getirdik.
Bak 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 bak. Bak bak.
Yazık ya, ürkek ceylan. Şu an merak etti.
Aynen şu an avına hazırlanıyor.
Şu an merak etti.
Gitme, dur dur. Oyunu seviyor bayağı ama biraz biraz eve alışamadı sanki.
Gel kuzum ya. Gel.
Şimdi şöyle patileriyle vuralım. Bak burada oyuncak var. Dönüyorlar.
Korkma kuzum, gel gel. Ya sen ne kadar korkak bir kızsın ya. Gel. Pıt. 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 Ceylan gözüm pıt.
Nasıl dikkatini çekmiyor ya? Hala başka yere bakıyor. Hı. Heh, süper.
Ha? Süper. Biz dışarı çıktığımız zamanlarda sıkılmasın diye aldık bu oyuncağı. Kendi kendine oynasın diye. Ana çözdü bebeğim ya.
Vur bakalım. Biraz ortaya odaklanıyor. Orada ikisi de gri mi ortadaki? Şu acaba dikkatini mi çekiyor kırmızı renk?
Yok bebeğim.
Top yok.
Ortaya çok şey yapamadı bence. En alta çok. <laughs> Süper değil mi?
Çok eğlenceli ya.
Hadi çıldırtmaca. Kedimiz çok ürkek normalde.
Kızım bizle de ilgilen. Ne yapıyor? Bak bak bak. Ama kolay alıştı ya. Zorla mı alıştırdık acaba biz?
Yo bebeğim, kendi kendine hemen sevdi. Kediler sever böyle bir şeyler kovalamayı, yakalamayı.
Hala kokluyor. Koklayınca alışır. O zaman arkadaşlar Mi ve Çitos'umuz yani. <laughs> Yeni kedimiz için kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
yorum yapmayı unutmayın. Şu ponçiğe bir bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu sevilmez mi ya? Bu sevilmez mi?
<laughs> Cips gibi cips. <laughs>